Hacı Borsa İstanbul'a çok dikkat. Bak Borsa İstanbul'da gel gel yapıyorlar. Cambaza dikkat et Borsa İstanbul'da. Bak kafanda canlandır. üç dört ay önce gri listeden çıktık mı? Çıktık. Reytingler özellikle Standard and Poor's'tan, Fitch'ten, Moody's'den geldi mi? Geldi. Risk primimiz ulan iki yüzlere kadar düştü mü? Düştü. E geçen hafta Mehmet Şimşek de Cumhurbaşkanı neredeydi? Birleşmiş Milletler toplantısı. Sadece İsrail mi konuşuldu? Yok, yatırımcılarla da konuşuldu değil mi? Onlar çağrıldı mı? Çağrıldı. E yatırımcının Mehmet Şimşek ve Cumhurbaşkanı'nın birebir yaptığı görüşmelerde, hatta Bank of America'da dahil, Bank of America'nın dışarıdaki çıktığı hisseleri biliyorsun. Apple'dan ve Tesla'dan birçok, ha nereye girecek? Allah bilir de benim dediklerimi bir dinle. Bak bir dinle, gözünü seveyim. Yabancının bize girebilmesi, Borsa İstanbul'a girebilmesi için ne lazım? İki tane şart lazım. Bir tanesi ya doları arttıracaksın yabancının senin ülkene gelmesi için, ya da endeksi çekeceksin. E, doları arttıramıyorsun abi. Doları arttıramıyorsun. Yaptığın Dünya Bankası'yla yaptığın sözleşme her sene önümüzdeki beş yıl boyunca doların ne? otuz altı, otuz yedi, kırk iki, kırk üç nereye gideceği de belli. Her sene. Eee ne kaldı abi? Endeksi çekeceksin. Endeksi aşağı çekeceksin. Yerli yatırımcı korkacak, satacak. Yabancı gelecek, üzerine binecek. Bunun on bin, on bir bin, on iki bin, on üç bin, on dört bin, on beş bin. Bak faiz indirimleri de tam patikaya geldik mi artık, bizim faiz indirimlerimiz de geliyor mu bu ay, bir dahaki ay? Geliyor değil mi? Herkes biliyor bunu. Abi, abi çok dikkat edin bak, bir iki ay daha sabret ne olur. Allah rızası için sakın satma. Garajda kal, tayfayla kal, peace kal, Allah'a emanet kal. Güzel hesap et, aklında kal ama her zaman akıllı kal. Takipte kal, Allah'a emanet kal ama takipte kal.